Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle videoda karşınızda bulunmaktayız. Bugün Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim. Abone olmayı, atıp bütün zilleri açmayı unutmayın diyorum. Hadi başlayalım. İlk önce Google'imize giriyoruz. Sonra buraya Minecraft A P K yazıyoruz. Sonra burada istediğiniz bir sürümü indirebilirsiniz. İndir yazacaksınız. İndir yazıyorum ben. İndir yazmaya da bilirsiniz. Ben indir yazalım diyorum. Daha çok Android'cular çıkıyor bunlar. Buradan ben bu bir tanesini indireyim. Hangisini indirelim? Hmm. Bir tanesini indirelim. Şöyle seçiyorum. Bunu indirmiştim. Şu şunu indirelim. Sonra böyle alıyor. Sonra buradan biraz durun. Sin. Böyle alan çıkar. Oyuna devam. Eğer böyle çıkmazsa burada bir yerde oyuna devam çıkacak. Oyuna devama tıklıyorsunuz. Buraya alan atar. Ben de hemen attı buraya. Şuradan şimdi en az şeyli megabayt hangisi bunu ekleyelim. Bu şunu indireyim. Şunu indireceğim ben. Şöyle kapatalım. Videomuz uzun sürürse özür dilerim arkadaşlar. Yeterince anlatmaya çalışıyorum. Bundan üstüne tıklıyoruz. İstediğiniz bir sürümün böyle olunca böyle bir alan çıkıyor. Burada da biraz bekliyorsunuz. O A P K indire var. Ona tıklıyorsunuz. Lütfen bekleyin diyor. Bekliyoruz. Yine şunu A P K indir yine çıkacak. Ona tıklıyoruz yine. Böyle alan çıkarsa böyle. Ahmet'e tıklıyorsunuz. Devam eden de çıkıyor bazı zamanlar. Şurada az daha telefon numarasını vermeden çarpıya tıklıyorsunuz. Eğer burada böyle bir alan çıkarsa yine oradaki çarpıya tıklıyorsunuz. Böyle çıkıyor. Buradan şuraya tıklıyorsunuz. Şuraya tıklıyorsunuz. Ve şu mavi indir tıklıyorsunuz. Şurada kaldıralım şöyle. Böyle alınca zararlı diyor. Zararlıdır, yalan söylüyor. Tamam'a tıklıyorsunuz. Ama biraz yeriniz olması mümkündür. Arkadaşlar insin geliyor. Arkadaşlar indi. Şimdi üstüne bir kere böyle tıklıyorsunuz.
Böyle bir alan atıyor. Bekliyorsunuz. Yüklememiz hazırlanıyor. Böyle. Buradan videoda mıyım? Evet arkadaşlar. Göremedim, özür dilerim. Bize ez dosya yoksa ez dosya indi, indirmeyin ki aşağıda vereceğim. İndireceksiniz. Sonra buradan aça tıklıyorsunuz. Her, sonra buradan yüklüye tıklıyorsunuz. İndirsin, gelin ben de biraz uzun sürüyor bir indirmesi. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ücretsiz Minecraft'ı yükledik. Hemen Play Store'umuza girip bakın yazıyoruz Minecraft. Ne? Minecraft yazıyoruz. Üstte yüklü çıkıyor. Ücretsiz bir şekilde yükledik. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Eylemi kalın, hoşça kalın.